Tavla oynamak haram mıdır? İslam sadece kumarı haram kılmakla kalmamış, kumarın herhangi bir çeşidini oynayanları da çok sert bir şekilde kınamıştır. Bu çerçevede Hazreti Peygamber, tavla oynayan kişi, elini domuzun etine ve kanına daldırmış gibidir, buyurmuştur. Sahabe-i kiramdan Abdullah bin Amr bin As da, tavlayı kumar amacıyla oynayanın domuz eti yemiş gibi olacağını, kazanç elde etmek amacı olmadan tavla oynayanın ise domuzun yağıyla yağlanmış gibi yanlış bir iş yapmış olacağını belirtmiştir. Böylece kumar oynamak, kumar neticesinde para kazanmak çok sert bir şekilde kınanmıştır. Bununla birlikte kumara giden tüm yollar kapatılmış, kumar araç ve gereçlerinin evlerde bulundurulması da hoş karşılanmamıştır. Bir gün Hazreti Ayşe'ye mahalle sakinlerinden birinin evinde tavla olduğu bilgisi ulaşır. Bunun üzerine Hazreti Ayşe onlara, eğer onu evinizden çıkarmazsanız, ben sizi mahallemden çıkarırım, diye haber gönderir ve onların evlerinde tavla bulundurmalarına karşı çıkar. Hazreti Ayşe'nin evde tavla bulundurulmasına gösterdiği sert tepki tavlanın o gün kumarı çağrıştıran bir oyun aracı olduğu izlenimini vermektedir. Hazreti Peygamber'in, tavla oynayan kişi Allah'a ve Resulüne isyan etmiştir, sözü de bu izlenimi güçlendirmektedir. Videonun açıklama kısmında fetvanın yazılı metnini bulabilirsiniz. Her gün bir soru ve bir cevaptan haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.